Portekiz'de Beşiktaş taraftarı Türklere saldırdılar. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibralacom haber sitesinde. İşte detaylar. UEFA Şampiyonlar Ligi C grubunun 4. haftasında bu akşam Beşiktaş'ın Portekiz deplasmanında Sporting ile oynayacağı karşılaşma öncesi iki takım taraftarı arasında olay çıktı. Sporting ile Beşiktaş arasında Lizbon'da oynanacak mücadele öncesi Portekizli taraftarlar, karşılaşmayı izlemek için gelen Türk taraftarlara saldırdı. Yerel basının haberine göre olaylar fanatik bir grup Sporting taraftarının, Beşiktaşlı taraftarlara küfürler etmesiyle başladı. Portekizliler daha sonra meşaleler, sopalar, kemerler ve demir borularla Türk taraftarlara saldırdı. Yaşanan arbedede 3 Beşiktaş taraftarı yaralandı. Taraftarlar Santa Maria Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Lizbon Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Alvalade Stadyumu dışında çıkan çatışmaların ardından 10 Sporting ile 16 Türk taraftarın kimliklerinin tespit edildiğini açıkladı. Bazı kaynaklar, bu kişilerin gözaltına alındığını iddia etti. Ancak bu iddialar resmi kaynaklar tarafından doğrulanmadı. Beşiktaş, bu akşam TSI 23.00 T Sporting ile karşı karşıya gelecek. ibralacom haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibralacom YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Hooligan!